Köyümüz muhtarı Sayın Ahmet Süer yapmış olduğu konuşmasında, Toplu köyümüzün uzun yıllardır devam etmekte olan kanalizasyon, atık ve pis su sorunu kanayan bıçak yaramızdır. Alaçam ilçemizin kanalizasyonunun köyümüzün deresine akıtılıyor olması nedeniyle köyümüz ve köylümüz hastalık riskiyle, kötü koku ve görüntüyle mücadele etmenin zorluğunu yaşamaktadır. Burada kirlilik nedeniyle toplu balık ölümleri yaşanmaktadır. Burada eskiden balık tutulurdu. Çocuklarımız derelerde eğlenir güzel vakit geçirirlerdi, bu keyiften mahrumlar. Çiftçimiz meyve ve sebzesini sulayamıyor, tarlalarımız susuz kalıyor. Çiftçimiz mağdur. Burada hayvanlarımız otluyor, buradan su içemiyorlar. Kanalizasyonun salındığı deremiz az ileride denizimize akıyor ve denize giren vatandaşlarımızın, deniz canlılarının da dolayısıyla insanımızın ve tüm tabiatın, tüm ekosistemin sağlığı söz konusu. Dereye akıtılan kanalizasyon nedeniyle iki bin on bir yılında köyümüzde atık su arıtma tesisi açılmıştı fakat bugün itibariyle görüyoruz ki arıtma tesisi sağlıklı çalışmıyor. Atıl bir vaziyette. Köyümüzün deresi can çekişiyor, tüm tabiat ölüyor. Tüm yetkililerimizden bir an evvel çözüm üretmelerini bekliyoruz. Daha temiz, daha güzel yarınları çocuklarımıza bırakabilmek istiyorsak eğer buna buradan şimdi bir an evvel başlamalıyız, şeklinde konuşarak yetkililerin ivedilikle harekete geçmesini istedi.